Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Hamster Kombat hakkında konuşacağız. Önemli gelişmeler var, yeni haberler var. Bunları sizlerle paylaşacağım ve ilerleyen günlerde neler bizleri bekliyor Hamster Kombat'ta. Bunlara dair de yine yorumlarda bulunmaya çalışacağız. Bunun öncesinde günlük kombomuzu dilerseniz paylaşalım. İlk olarak ekranda görüyorsunuz zaten. Market kısmına girdikten sonra GameFi, Margin Trading, X30 ve Trading Bots'u alarak, bu 3 kartı alarak günlük kombonuzu tamamlayabilirsiniz. Şimdi yeni gelişmelere geçecek olursak ilk olarak KuCoin tarafından başlayalım. KuCoin tarafında biliyorsunuz piyasa öncesi listeleme gibi bir durum söz konusuydu. Bu birazcık ertelendi. Şu an itibariyle 14 Haziran tarihindeyiz ve 17 Haziran'a ertelenmiş durumda. Yeni bir duyuru yapılacakmış. Fakat şu an için baktığımızda 17 Haziran saat 10 itibariyle dünya saatiyle tabii ki burada Türkiye saatiyle 1'e tekabül ediyor. Türkiye saatiyle öğlen 1'de 17 Haziran tarihinde bir piyasa öncesi listelemesi KuCoin tarafında bekleniyor. Bununla birlikte bir diğer önemli gelişme ise Gate.io borsasında. Gate.io borsasında şu anda listelenmiş durumda. Piyasa öncesi listelemesi gerçekleşmiş durumda ve şöyle baktığımızda ortalama alım eylemlerine baktığımızda 0.1599'dan işte 0.16400'lerden işte 0.166'lardan 0.17'lerden alımlar görüyoruz. Tabii bakalım ilerleyen süreçte fiyat daha da yükselecek mi? Henüz piyasa öncesi trading olduğu için bazen çok aşağılarında oluyor fiyatlar, listeleme fiyatları. Bazen de yukarısında oluyor ama burada biraz bakmak lazım. Listeleme zamanını beklemek lazım ama şu an itibariyle son fiyatı 0.22 gözüküyor mesela. Güzel bir fiyat olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bakalım ilerleyen günlerde gelecek airdroplara bağlı tabii ki ama şu an itibariyle 0.22 dolar seviyelerinden işlem görüyormuş piyasa öncesi trading'de. Bunun da altını çizelim. Henüz tamamıyla borsada listelenmiş değil. Piyasa öncesinde, yani ne demek oluyor? Kullanıcılar kendilerine satıyorlar, kendileri alıyorlar, kendileri satıyorlar. Böyle bir durum söz konusu. Satım emirlerine de bakalım. Satım emirlerinde de yine fiyatları görüyorsunuz. 0.145'lerden işte 0.131'lerden 0.13'lerden satım emirleri gerçekleşmiş. Bakalım yani şu an itibariyle güzel gidiyor. Güzel bir başlangıç yaptı en azından. Gate.io borsasına da bu şekilde bir adım atması elbette önemli. İlerleyen süreçte umarız borsada işlem gördüğü günleri de görebiliriz. Şu anda durumlar bu şekilde arkadaşlar. İki adet önemli haberi sizlerle paylaştım. Gate.io tarafında işlem görmeye başladı ve bununla birlikte KuCoin tarafında da 17 Haziran tarihini bekleyeceğiz. Eğer yeni bir erteleme olmazsa 17 Haziran tarihinde, 17 Haziran saat 1 civarında Türkiye saatiyle KuCoin tarafında da piyasa öncesi listelemesi gerçekleşebilir. Onun dışında zaten günlük kombomuzu paylaştık. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.